Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. İkinci tefsir dersimize inşallah başlayacağız. Rabbim bu dersi de bize nasip ettiği için sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, Bakara suresinin birinci ayetinde başlayacağız. Öncelikle Bakara suresinin hakkındaki hadisleri beyan edelim. Aleyna aleykümselam, hoş geldiniz. İmam Ahmed bin Hanbel, Ma'kil bin Yesar radıyallahu anh'dan şu rivayeti beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bakara Kur'an'ın doruğu ve zirvesidir. Ders yaptığımız değerli kardeşlerim, tefsir hangisi diye sorarsanız İbn Kesir tefsiri, ayrıca yanında kaynak olarak Nesefi tefsiri ve Kurtubi tefsirinden kaynak alıyoruz. Bunlar da Arapça tefsirler. Çünkü mealleri pek tavsiye etmediğimiz için kendimiz de uygulamıyoruz o konuda. İbn Kesir tefsiri, ekranda gördüğünüz Muhtasaru Tafsiru İbn Kesir ve Nesefi tefsiri, Kurtubi tefsiri. Burada kaynakları alarak inşallah dersimize başlayacağız. Ve Resul-i Zişan, Bakara Kur'an'ın doğru ve zirvesidir. Onun her bir ayetiyle birlikte 80 bin melek inmiştir. Değerli kardeşlerim, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ayetel Kürsi arşın altında çıkarılıp Bakara suresine katıldı. Yasin de Kur'an'ın kalbidir. Her kim Allah Celle Celaluhu ahiret yurdunu dileyerek Yasin'i okursa günahları mutlaka bağışlanır. Siz onu ölülerinize okuyunuz. Bu hadis nerede geçiyor? Ahmed bin Hanbel 5. cildi 26. sayfasında, Taberani aynı şekilde kitaplarından geçiyor. Ve siz onu ölülerinize okuyunuz buyuruyor. Bunu sadece Ahmed bin Hanbel rivayet etmemiştir. Ahmed bin Hanbel Arim'den, o da Abdullah bin Mübarek'ten, o da Süleyman Et-Teymi'den, Ebu Osman'dan, o babasından, o da Ma'akil bin Yesar radıyallahu anh'dan şöyle rivayet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Onu ölülerinize okuyun. Kasıt yani Yasin suresidir. Bu ikinci senetle birlikte değerli kardeşlerim, birinci senedeki kapalılık ortaya çıkmaktadır. Aleyna aleykümselam, hoş geldiniz. Bu hadis ikinci senette Ebu Davud ve Nesai İbn-i Mace de rivayet etmiştir. Aynı şekilde Ebu Hureyre'den gelen başka bir rivayet.
Her şeyin bir doruğu vardır. Kur'an'ın doruğu ise Bakara suresidir. Doruk demek en yüksek tepe, en faziletli olan sure demek. Kur'an'ın efendisidir. O da Ayet-el Kürsi'dir. Allahu Azze ve Celle o kadar bize öyle nimetler bahşetmiş ki biz Kur'an'ı sadece baş ucumuzda bir odada asılı olarak haftadan haftaya veya bayramdan bayrama okuyoruz. Kıymetini bilelim kardeşlerim. Ahmet bin Hanbel ve Tirmizi'den gelen, Ebu Hureyre'den gelen rivayetler ve İbn Mesud'dan gelen başka bir rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş: sakın sizi Bakara suresini okumayı bırakıp ayak ayak üstüne atarak şarkı söyler halde bulmayayım. Çünkü şeytan Bakara suresinin okuduğu evden kaçar. En boş ve en kof evler Allah'ın kitabından yana boş ve kof evlerdir. Nesai'den Amelül Yevmi ve Leyle'de böyle rivayet ediliyor. Ve Darimi Sünnen'de İbn Mesud rivayet ediyor. Hangi evde Bakara suresi okunursa şeytan o evden yerlenme sesiyle çıkar. İbn Mesud da her şeyin bir doruğu var. Kur'an'ın doruğu Bakara suresidir. Rabbim hayra tebdil eylesin değerli kardeşlerim. Natura Beautiful kardeşim, aleyna aleyküm selam, hoş geldiniz. İnşallah Telegram kullanıyorsanız Telegram linkine tıklayıp oradan size gereken vefkleri, hatemleri atalım. Ve aynı şekilde Sehl bin radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kur'an'ın doruğu Bakara suresidir. Kim bir gece evinde okursa Bakara suresini, onu gece evinde Bakara suresini okursa şeytan oraya 3 gece boyunca giremez. Kim onu bir gündüz de okursa şeytan oraya 3 gündüz boyunca o eve giremez. Tirmizi, İbn-i Mace ve Ebu Hureyre'den gelen rivayetler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir askeri müfrezeye göndermek istediğinde sayılı olan bu kimselerden Kur'an okumalarını istedi. Herkes Kur'an'dan ezberinden olan yerlerden okuyordu. Derken yaşı en küçük olan birine geldi ve ey falan ezberinde ne var diye sordular ona. O benim ezberimde şu sureler vardır. Bakara suresi var dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin ezberinde Bakara suresi de mi var dedi. O kişi evet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o halde haydi git, sen bu müfrezenin emiri komutanısın buyurdu. Engel olan şey onun hakkını verememek korkusuydu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kur'an'ı öğrenin ve okuyun. Kur'an'ı öğrenen, okuyan ve gereğini yapan kimsenin örneği misk ile doldurulmuş bir kaba benzer. Kokusu her yere yayılır. Kur'an bilgisi olup da onun çevresine yaymayan ve o kalbinde iken yatıp uyuyan kimse ise ağzı bağlanmış misk kutusuna benzer ki çevresine onda istifade etmez. Bu da Tirmizi'nin lafzıdır ve hasen hadis olarak geçiyor.
İmam Buhari'nin rivayet ettiği başka bir hadise göre Useyd bin Hudayr bir gece Bakara suresini okuyor. Atı da yanında bağlı o sırada. Derken o esnada at birden huysuzlanmaya başlıyor. Hudayr susunca at tekrar sakinleşmeye başlıyor. Tabii ki İbni Hudayr Bakara suresini okuyor o esnada. Tekrar okumaya başlayınca at tekrar huysuzlanmaya başlıyor ve tekrar susuyor. At da aynı şekilde sakinleşiyor. Sonra yerinden okumaya başlamış, at yerinde tekrar huysuzlanmaya başlıyor. Useyd de okumayı bırakmış çünkü oğlu Yahya atın yanındaymış. Hayvanın ona zarar vermesinden korkuyor. Oğlu bulunduğu yere doğru götürürken başını kaldırıp semaya bakmış. Değerli kardeşlerim, ama gökyüzünü göremeyecek kadar her tarafını kaplandığını görmüş. Sabah olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gidip durumu anlatıyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona oku ey Hudayr, oğlu oku ey Hudayr. Oğlu demiş, o da şöyle demiş: ey Allah'ın elçisi, atın oğlum Yahya'yı tepmesinden korktum. Çünkü ona yakın bir yerdeydi. Başımı mushaftan kaldırıp onun yanına gittim. Bu esnada başımı göğe çevirdim. Orada buluta benzer bir şey vardı. İçinde lambaları arındıran parıltıları gördüm. Çıktım ama onları göremedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Onların ne olduğunu biliyor musun ey Hudayr? Diye sorunca hayır cevabını alıyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Onlar meleklerdi. Senin sesini duymak için yaklaşmışlardı. Eğer okumaya devam etseydin sabaha kadar orada olurlardı. Herkes de gelip onlara bakar görürdü. Zira melekler böyle bir durumda insanlardan uzaklaşmazlar. İşte Bakara suresinin değerli kardeşlerim, bu konuda çok hadisler var, alimlerin rivayetleri var. Şahitlerden biri Nevvas bin Sinan radıyallahu anh beyan ediyor bir hadisinde Resul-i Zişan Efendimiz buyurur. Kıyamet günü Kur'an ile onunla amel eden Kur'an ehlini getirilir. Bakara ile Ali İmran hepsinin önündedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlar için üç misal getirdi ki onları hiç unutmadım. Ve şöyle buyurur. Bu iki sure kıyamet gününde iki bulut yahut iki gölgelik veyahut saf saf dizilmiş iki kuş sürüsü gibi gelecek. Dostlarını müdafaa edecekler. Yani Bakara suresini okuyup Bakara suresiyle amel edenleri ne yapacak? Müdafaa edecekler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elif, Lam, Mim değerli kardeşlerim. Bunun tefsiri nedir? Müfessirler sure başlarındaki alfabetik harflerden oluşan hurufi mukata, kesik harfler hakkında ihtilaf etmişler. Kimisi bu Allah Celle Celaluhu sadece kendisinin bilmesini murat ettiği sırlardır demiş. Hakikatini Allahu Celle Celaluhu'ya havale etmiş. Bunlar kimler? Selef-i Salih alimlerin. Ve Kurtubi tefsirinde Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ve İbni Mesud'dan, Allah hepsinden razı olsun. Onlar da Kurtubi tefsirinden şöyle naklediyor. Eşşabi, Süfyan-ı Sevri, Rabi bin Hüseyin görüşleri ve İbni Hibban'ın görüşleri, Abdurrahman bin Zeyd, Eslem, bunlar başına geldikleri sürelerin isimleridir demişler. Allame Zemahşeri de tefsirinde çoğunluk bunda aynı görüşte, Sibeveyh aynı şekilde görüşte ve bunu Buhari ve Müslim sahihlerden Ebu Hureyre radıyallahu anh'den yaptıkları şu rivayet desteklemektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında secde suresiyle İnsan suresini okudu. Süfyan-ı Sevri kanalıyla Mücahit'ten yapılan bir rivayet var ve şöyle tarif ediyor. Elif ve bunlar Allah'ın Kur'an surelerine giriş yaptığını kısımlardır. Mücahit de aynı şekilde beyan ediyor. Değerli kardeşlerim, bunlar nedir? Nitekim İsa aleyhisselam şöyle diyor. Değerli kardeşlerim, hayret bundan daha garibi onlar Allah'ın Celle Celaluhu isimleri telaffuz edip rızıklarını yiyip sonra da onu inkar reddetmeleri. Bunu nasıl yapıyorlar? Bu görüşe göre Elif Allah isminin anahtarı, Lam latif lütufkar, her şeyin inceliğini bilen ismin anahtarı, Mim de mecid şan ve şeref sahibi isminin anahtarıdır. Yani Elif, Lam, Mim. Değerli kardeşlerim, bunları kelime kelime mana ediyoruz. Lam, latif, lütufkar, her şeyin inceliğini bilen isminin anahtarı. Mim de mecid, şan ve şeref sahibi isminin anahtarıdır. Elif Allah'ın alası yani nimetleri, mim mecd ve şerefidir. Elif bir yıl, mim 40 yıldır. Bu aynen İbni Ebi Hatim'in rivayetinde de mevcuttur. Ve sure başlarında geçen mukata harfleri tekrarla çıkıldığında 14'tür. Bunlar Elif, Lam, Mim, Sad, Ra, Kaf, He, Ya, Ayn, T, Sin, Ha, Kaf ve Nun'dur. Bu harfler şu cümlede toplanmış değerli kardeşlerim. Hikmetli ve kat'i nasın sırrı vardır. Bunlar alfabetik harflerin sayıca yarısı demektir. Zemahşeri bu konuda şöyle bir beyanatta bulunuyor. Bu harf türlerinin kısımları içinde fısıltılı mehmus ve gür meşhur, yumuşak, rahve ve sert şeddit dudak kapatılarak telaffuz edilen mutbak ve açarak telaffuz edilen müneffetah, dil damağa geçerek çıkan mustali ve damağa değmeden çıkan münhafit olarak beyan ediyor. Aynı şekilde ele aldığımız Yine aynı şekilde Allah Celle Celaluhu bu harfleri boş ve maksatsız indirmemiştir. Cahillerden Kur'an'da hiçbir manası bulunmayan taabudi şeylerin olduğunu söyleyenler çok büyük hata etmişlerdir. Böylece bu harflerin hadi zatında bir manaların olduğu ortaya çıkmaktadır değerli kardeşlerim. İnşallah yarın Elif Lam Mim'den sonra gelen ayeti kerimeleri sırasıyla inşallah bu konulara değineceğiz. Rabbim hepimizi ahsen-i takvimde nasıl güzel yaratmışsa sahrilerden ve muttakilerden eylesin. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.